Saygıyı talep eden sürekli sizseniz, ilgi görmüyorsanız, özellikle bir erkek olarak karşı cins tarafından pek de ciddiye alınmıyorsanız bu video sizin için bir derman olabilir. Peki ne konuşacağız bugün? Bu videoda kadınların sevdiği beş tane stoacı özelliği konuşacağız. Stoacılık aslında modern ilişkilerin ve çekiciliğin çok büyük bir sırrına sahip. Bu sırları hayatınıza uyarlarsanız ilgi gösterilen ve saygı duyulan biri haline gelirsiniz. Özellikle de ilgi gösterilen ve saygı duyulan bir erkek haline gelirsiniz. Hazırsanız kadınların sevdiği beş stoacı özelliğe başlıyoruz. Şimdi günümüzde şöyle bir durum var. Maalesef birçok erkek toksit damgası yemekten korktuğu için bazı güçlü kişilik özelliklerini kullanmaktan, bunları göstermekten uzak duruyor. Aslında tam da bu güçlü özellikler erkeklerin hem kadınlarla olan ilişkilerinde hem de genel olarak hayatta ayaklarının yere sağlam basmasını sağlayacak şeyler. Önce bilmeyenler için çok kısa stoacılık nedir? Bir bunu söyleyeyim. Stoacılığın ilişkilerle ne alakası var? Stoacılık dediğimiz şey milattan önce üç yüzlerde, yani iki bin beş yüz yıl önce diyelim ortaya çıkmış felsefi bir düşünce. Stoacılığın temelinde ne var? Dingin olmak var, huzurlu olmak var, öz disipline sahip olmak var ve erdemli yaşam var. Yani sürekli şikayet etmek, kurban rolünü oynamak, sürekli dış dünyayla içli dışlı olmak, Stoacılık felsefesinde bunlara yer yok. Stoa felsefesi diyor ki olaylar karşısında sakin kalacaksınız hocam diyor. Sakin kalacaksınız, kendinize hakim olacaksınız ve gücünüzün yetmediği şeylere odaklanmayacaksınız. Gücünüzün yettiği, kudretinizin yettiği şeylere odaklanacaksınız diyor. Yani tam anlamıyla Stoa felsefesi diyor ki düşüncelerinizle, davranışlarınızla kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Kendinize çalışın diyor. Özellikle son yıllarda Stoa felsefesi insanlar tarafından çok ilgi görüyor. Çok da seviliyor. Şimdi gelelim kadınların sevdiği ve hayranlık duyduğu beş tane stoacı özelliğe. İşin önemli yanı burası. Bir numaralı özellik, duyguları yönetmek. Mesela bir erkek üzerinden gideceğiz. Stoacı erkekler sakin ve dengeli oluyorlar. Hani böyle rüzgarda bir böyle yaprak gibi bir oraya savrulma, bir buraya savrulma. Stoacı erkekler böyle davranmıyorlar. Yani savrulmuyorlar. Mesela öfke duygusu, kıskançlık duygusu Stoa felsefesini benimsemiş bir insanı esir alamıyor. İşte burada erkeğin duygularını yönetme becerisi Kadınlara çok derin bir güven duygusu veriyor. Yani duygularını yönetmeyi bilen erkek kadınlar için çekici görünüyor. Geldim ikinci maddeye, sağlam özgüven. Ama kibir olmayan bir özgüvenden bahsediyorum. Stoacı bir erkek kendi değerini başkalarının onayına bağlamıyor. Yani başkalarını etkilemek zorunda hissetmiyor. Başkalarından kabul görme ihtiyacı hissetmiyor. Kendi değerinin kendi içinden gelen bilgelikte saklı olduğunun farkında olan kişi. Cümleyi tekrar ediyorum. Kendi değerinin kendi içinden gelen bilgelikte saklı olduğunu fark eden kişi oluyor. Bunların toplamına günümüzde ne deniyor? Özgüven sahibi bir birey deniyor. Erkekte sağlam özgüven olduğunda işte bu görüntü, bu sağlam özgüven kadınlar için inanılmaz çekici bir özellik oluyor. Geldik üç numaralı özelliğe, karizmatik sakinlik. Hatta ben buna şöyle de diyorum, karizmatik dinginlik. Stoacı bir erkek öyle huzursuz davranışlar sergilemiyor. Ağırbaşlı davranıyor. Buradaki ağırbaşlıktan kastım ya da olgun olmaktan kastettiğim şey mıymıntılık değil. Böyle hani beş karış suratla sürekli çok ciddi durma anlamında bir şeyden bahsetmiyorum. Olgun bir duruş sergilemekten bahsediyorum. Mesela nasıl bir şey olabilir? Bir şeyler kötüye gider, bir şeylerde aksaklık olur, bir şeyler istediğimiz gibi gitmez. Burada stoacı erkek sakinliğini koruyor ve sarsılmaz bir görüntü çiziyor. İşte bu sakin duruş, bu dingin duruş o erkeği karizmatik yapıyor. O erkeği kadınların gözünde karizmatik bir profile dönüştürüyor. Ve geldik dört numaralı özelliğe, bağımsızlık ve kendine yetebilirlik. Stoacı bir erkeğin dışarıdan birinin onu tamamlamasına ihtiyacı yoktur. Yani ben elmanın diğer yarısıyım, öbür yarısı da gelsin beni tamamlasın. Stoacı erkekte böyle bir düşünce yoktur. Stoacı erkeğin hedefleri vardır, hayalleri vardır, tutkuları vardır. Kendine yeten bir hayatı vardır. Başka biri, yani elmanın yanına başka bir elma ya da elmanın yanına bir armut gelir, bu hayata uyum sağlarsa süperdir, harikadır. Sağlamazsa da sorun yoktur. Buradaki elma, yani stoacı erkek hayatına devam eder. Çünkü şunun farkındadır. Ben tek başıma da iyi bir hayat yaşayabilirim. İşte bir erkeğin bağımsızlık duygusuna sahip olması, kendine yetebilirliği o erkeği insanların gözünde, diğer insanların gözünde, özelde de kadınların gözünde inanılmaz çekici gösterir. Ve geldik beş numaralı özelliğe, pozitif kayıtsızlık. Yani biraz boş ver gitsin düşüncesi. Şimdi stoacı erkek hayatı gereğinden fazla ciddiye almaz. Yeri geldiğinde şunu çok iyi bilir. Boş ver demeyi çok iyi bilir. Şimdi burada boş ver demek, aman dünya yansın benim umurumda değil falan filan, böyle bir şey değil. Stoacı erkek kontrol edebileceği şeylere odaklanır.
Dış dünyayı kontrol edemezsiniz ama kendi düşüncelerinizi, kendi davranışlarınızı, kendi yaydığınız enerjiyi kontrol edebilirsiniz. Kontrol edemediğim şeylerde de boş ver bakalım ne olacak, hayat bize ne gösterecek diyorum. Buna işte pozitif kayıtsızlık deniyor. Siz bunu yaptığınızda bu hem sizi güçlü kılar, sağlam kılar, hem de sizi güçlü gösterir. İnsanların gözünde bir erkeği çekici gösteren beş özellik günümüz dünyasında maalesef çok nadir bulunuyor. Neydi bu özellikler? Bir, duyguları yönetebilme becerisine sahip olmak. İki ne? Sağlam bir özgüvene sahip olmak. Üç numara ne? Karizmatik sakinlik ve dinginlik. Dört numarada ne var? Bağımsızlık duygusu ve kendi kendine yetebilir olmak. Beş numarada ne var? Pozitif kayıtsızlık. Yani gücümün yetmediği şeylerde boş ver diyebilme becerisi. Bu özellikleri hayatınıza uyarlarsanız ilgi gösterilen ve saygı duyulan bir erkek haline gelirsiniz. Şimdi bazıları yorumlara yazabilir. Paran olsun herkes sana saygı gösterir. Paran olsun sana ilgi gösterilir. Kısa vadede doğru olabilir. Ama uzun vadede saygı gösterilen şeyde, ilgi duyulan şeyde o kişinin kişilik özellikleridir. Bir de aklıma burada şöyle bir şey geldi. Diyelim ki birinin parası yok. Bir yerden gelecek bir para da yok. O zaman bu kişi yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Öyle bırakacak mı yani? Bu mantık doğru bir mantık da değil. Bu videoda saydığım beş özelliği hayatınızın merkezine alırsanız yavaş yavaş para da sizi takip etmeye başlar. Çünkü paranın şöyle bir özelliği vardır. Para kıymeti ve değeri takip eder. Siz kıymetli biri olursanız, değerli birine dönüşürseniz, madem konu maddiyatsa para da size gelmeye başlar. Evet sevgili dostlarım, bugün kadınların sevdiği beş tane stoacı özellik. Kadınların erkeklerde görmek istediği beş stoacı özelliğe baktık. Bu özelliklerden hangileri sizde var? Hangileri sizce çok çok kritik, olmazsa olmaz? Bunları da yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda yeni bir konuyla yeniden birlikte olalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, biz de motive olalım. Kanala da abone olursanız bu tip videolar daha fazla insana ulaşır. Sevgiyle ve retorikle kalın.